Dost kalacağız değil mi lan? Biz dost değiliz ki. Kardeşiz lan.
Hem dağılsak bile Onat bizi toparlar.
Can.
Niye geldin?
Dostlarım nerede diye Facebook'ta fotoğraf paylaşmışsın.
Bakacağınızı tahmin etmemiştim.
Bizi taglemişsin.
Burada olduğumu nasıl öğrendin peki?
Lan konum bildirimi atmışsın be.
Tamam uzatma ulan. Ne istiyorsun, ne var?
Can, arkadaşın için şu yüzük olayını halledebilirsin bence.
Oğlum düğüne saatler kalmış ve herif beni düğününde istemiyor. E haklı da herif. Her şeyi mahvettim. Ne yapayım şimdi?
Haklı. Bak, bu tayfa yıllarca senin yanında durdu. Senin kahrını çekti. Çünkü sen bizim kardeşimizsin. Artık bu tayfa için senin de bir şeyler yapma zamanın geldi. Hazır mısın?
Ben hazır doğmuşum. Bana bak Okan. Bana bu yüzüğü bu gece bulmazsan vallahi çoluğunu çocuğunu öldürürüm senin ha. Hıyarın teki olduğumu biliyorum. Ama bu fotoğrafta benim kadar göt bir herif varsa o da sensin Ömer. Bu yüzden seni çok seviyorum. Bu adamlar için ölürüm ama senin için yaşarım lan.
Gel lan buraya avara.
Tamam ulan, tamam. Ulan çok seviyorum sizi be.
Can ben kullanayım mı arabayı?
Abi yok. Abi yok. O kadar da değil.
Ben kullanayım. Geçen sefer de sen kullandın.
O kadar da değil. Kardeşim. Tamam. Kardeşim hadi.
Hadi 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 atlayın, acele etmiyorsun.
Sana adresi mesaj olarak atacağım. Gelirsen çok sevinirim. Ben nereden kız bulacağımı biliyorum. Siz devam edin. Ben yetişirim.
İyi şanslar kardeşim.
Hadi bas bas bas.
Ay buraya gel Kemal. Otur.
Hadi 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 hadi. Atla atla.
Siz Deniz Aydınlar, Yiğit Acar'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Kazandım.
Ya çok sever beni normalde. Şey yapmayın.
Peki siz Yiğit Acar, Deniz Aydın'ı eşiniz olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Ben de şahitlerimizin ve burada bulunan konuklarımızın huzurunda sizleri karı koca ilan ediyorum.
Can.
Edemezsin.
Ne demek?
Can ne yapıyorsun oğlum?
Biz daha ölmedik oğlum. Şimdi edebilirsin. Buyur.
Öyle mi? Sağ ol ya izin verdiğin için. Yavşağa bak.
Abi yapma.
Ben de Sarıyer Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Tamam, bu kadar yeter. Al kızım sen de şunu.
Deniz, sen bu yüzüğü hak etmiyorsun.
Ha?
Sen çok çok daha iyisini hak ediyorsun. En iyisi.
Aşkım ya!
Oh.
Just let me say I would be lost without you here beside me. It's clear.
Can, ne yapıyorsun?
Yenge beni affetti mi?
Güzel düğün kaça patladı? Affettim. Ama bir daha başını belaya sokarsan yakarım. Boşanırsan beni ara koca oğlan. Bu arada kız arkadaşına da sahip çık.
Hadi. Tamam hadi git hadi git.
Ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim. Kalbimi sana ben sana verdim.
Bilmez olaydım, sevmez olaydım, görmez olaydım o güzel gözlerini. Bilmez olaydım, sevmez olaydım, duymaz olaydım o güzel sözlerini.
Kalk bakalım, konuşacağız.
Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana verdim. Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana, ben sana.
Kaybettiniz baltalar. Verin kupayı hadi. Nerede kupa?
Ya Besim. Bak, lisede seni yanımıza almadığımız için özür dilerim. Yani yapayalnızdın ve seni dışlamamalıydık.
Siz kimsiniz lan dallamalar? Bir şu halinize bakın. Araba bende kobra gibi. Manita desen yılan. İşim, saçım, daslarım. Ben kazandım, siz kaybettiniz.
Ama hepimiz kızla geldik. Kazandık.
Ya kupanın ne önemi var Besim? İpek'i kazandın işte.
Yemişim İpek'ini lan. İpek kim? Sokakta motorize birlik mi yok? Hem kazanmadınız, bir kız eksik. Aa İpek. Laf mı dinliyorsun sen bakayım? Ne kadar ayıp. Özel hayatın gizliliğini şey yapıyor ya.
Sanırım kaybettin canım.
Hayır kaybetmedim. O kızla değil erkekle geldi. Kupayı verin bana. Alın araba da sizin olsun.
Kupa yok kardeşim.
Nasıl yok?
Şöyle yok. Biz yıllar önce kaybettik onu. Yani bizim için değerli bir şey değildi.
Ha. Bana yalan söylüyorsunuz. Bak sizi mahvederim ha.
Uşak. Bak. Yaptıklarına göz yumduk ama bacımızın kalbini kırdın. Seni kırarım.
Edi büdü.
Hamsi. Hamsi tamam.
Bak bizim senin arabana ihtiyacımız yok, tamam mı? Al şunu. Çünkü bizde hiç kimsenin sahip olamayacağı başka bir şey var.
Ne oluyor ya? Ne sırıtıyorsunuz? Bir şey yok, bir şey yok. Devam, devam. Hadi.
İpek lütfen dinler misin?
Ne dinleyeceğim seni? Git mutlu ol. İddiayı kazandın. Ayrıldık.
Ya iyi de ben o iddiaya sırf o herifin gerçek yüzünü sana göstermek için girmiştim.
Aferin sana. Gidebilirsin şimdi, defol.
Sorun da bu işte. Gidemiyorum. Kaç yıl oldu ama ben hala buradayım. Senden sonra bir tane bile doğru düzgün ilişkim olmadı İpek. Ya seni unutamıyorum ve seni...
Beni ne?
Seni seviyorum. Sana deli gibi aşığım. İpek.
Bu dansı bana lütfeder misin?
I don't know why our lives aren't the same. Things change suddenly,
Geldiğin için teşekkür ederim.
and so it goes.
Lisenin kazanmasına izin veremezdim. Ankara'ya taşınıyorum.
Ama
I just wish I could turn
Aması falan yok.
Sera lütfen bırakma beni.
back the time
Sen benim için çok önemlisin.
to when things were simple and fine.
Ama sen bana zararlısın Ömer.
But those days are so far behind, and so it goes.
Cemile o demek. Güzel kızmış. Sana gelecek, merak etme.
Oh, darling, now here we are.
Seni seviyorum.
Hissettiğim kadar cesur olsaydım eğer, unuturdum belki de geçmişi. Seninle bir ömür beraber olmanın hayali içimde bir isyan. Aç kollarını sar, ruhuma al, götür beni uzak limanlara. Sal rüzgarını yükselt bulutlara ve başlayalım bu son dansımıza. Aç kollarını sar, ruhuma al, götür beni uzak limanlara. Sal rüzgarını yükselt bulutlara ve başlayalım bu son dansımıza.
Ömer, hatırladın mı beni?
Tabii hatırladım.
Dans edelim mi?
Tabii olur.
Ne oldu çıtırım? Canım sıkıldı.
Uzun boylu çocuk bana 4'e kadar süreceğini söylemişti. Ona göre anlaşmıştık.
Can. Sen niçin geldin?
Filminde rol verecekmiş, söz verdi. Ama seninle alakası yok. Lütfen yanlış anlama, olur mu?
Gidebilirsin pis cadı. Hadi git. Verir sana rol.
Ne oldu? Hastası mı varmış arkadaşının?
İremciğim modum düşük. Git yaşıtlarına takıl.
Sen beni kaç yaşında zannediyorsun ya? Senden tam 2 yaş küçüğüm. Ve 15 yıldır sana aşığım.
Ama sen Deniz'in bacısısın.
Ne var? Deniz'in bacısı sana aşık olamaz mı?
Ya birbirimizi tanısak hiç fena olmaz diye. Aa, tabii Yiğit bilmemeli ha.
Tamam mı?
Ya Trump yetti ya. Tamam gel son kez. Hadi.
Sakin ol yabancı. Abartma. Geldim tamam.
Seni gördüğüme çok sevindim gerçekten.
Hadi gel gidelim dans edelim de şu moruklar görsün.
Dans ederim, tamam dans etmesene ama.
Ne oluyor be?
Benim erkeğimi çalıyor. Lale'ye bak.
Aa, sen zaten erkeksin be kıllı.
Şşt, tamam, tamam lütfen. Bir saniye. Şöyle söyleyeyim. Bakın gerçekten siz iyi birine benziyorsunuz ama ben sizin adınızı bile bilmiyorum. Yani şöyle ben bu kızdan hoşlanıyorum.
İsmim Cemil. Sana kalmadık. Nonoş.
Nonoş.
Gel biz gidelim dans edelim hadi.
Boş ver.
Ya az önce ne oldu? Ben hiçbir şey anlamadım gerçekten.
Vallahi hiç önemli değil. Ben sadece burada olduğu için çok mutluyum. İsmim Onat.
İsmim Ceyda.
Ay, çok affedersin ya, pardon.
Tamam, sorun yok. Da biraz önce çok güzel dans ediyordun.
Biraz heyecanlıyım da.
Niye?
Olsun o kadar. Okulun en güzel kızıyla dans ediyorum.
Hala öyle miyim?
Sen benim gözümde hep güzel. Ben yıllardır bu anı hayal ediyorum. Yani seninle dans etmeyi.
İşte dans ediyoruz. Sen liseden beri çok değişmişsin. Kıyafetlerin, saçın, dansın.
Sera öğretti.
Kim?
Sera. Bu kıyafeti de o seçti. O benim en iyi arkadaşım. Ben onu kaybedemem. Cemile bak. Çok özür dilerim ama benim gitmem lazım.
About his sudden change of heart. You left her crying all night long.
Çiçek.
Ne?
Çiçek. Kızlar, kızlar çiçek. Koşun.
Sağ eller havaya, pırlantalar buraya. Sağ eller havaya, pırlantalar buraya. Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım, girmesinler araya. Cebindeki kalsın sana, sol üst köşeden harca bana. Pırlantamı aldım ama pırlanta gibi kalp lazım bana.
Gidebilir miyiz artık?
Gidelim.
Sağ eller havaya, pırlantalar buraya.
Hadi gel benimle.
Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim taktım,
Hayda.
Uşağa bak ya.
girmesinler araya.
Kalk hadi gidiyoruz.
Sağ eller havaya, pırlantalar buraya. Tek taşımı kendim aldım, tek başıma kendim.
Sağ ol güzelim ya. Şu ipleri de çözsene sana zahmet.
Ne güzel saçların var senin.
Ne? Ne o ya? Lan! Lan!
Sera! Sera özür dilerim, sen haklıydın. Sera! Sera ben kararımı verdim. Haklıydın sen, çocuk gibi davranıyordum. Sera ne olur aç kapıyı, özür dilerim. Sera ne olur aç kapıyı.
Sana kendim hakkında son bir şey söylemem lazım. Ben evsizim.
Merhaba, Onat Kurt'la mı görüşüyorum?
Evet, buyurun.
İpotek borcunuz ödendi. Yaşananlardan dolayı sizden özür diliyoruz.
Bir saniye. Nasıl ödendi? Kim ödedi?
İsimlerin gizli kalmasını istediler ama havale 4 ayrı hesaptan gelmiş.
Anladım, teşekkür ederim.
İyi günler.
Efendim?
Arkadaşlar, Deniz'le düşündük taşındık. Balayına gitmeden son kez sizleri görelim dedik. Hamsi'nin mekanda buluşmak üzere hepinizi bekliyoruz.
Senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var burada?
Ben çocuklarla buluşmaya geldim.
Can bana senin hastaneye kaldırıldığını söyledi. Burada buluşacaktık. Ama iyiysen, iyisin. Bir problem yok o zaman. Tamam. Ben gidiyorum o zaman. Kendine iyi bak.
Sera gitme.
Ya niye Ömer? Niye?
Çünkü seni seviyorum.
Seviyorsun. Sen Cemile'yi sevmiyor muydun?
Evet. Yani çocukken evet ama artık çocuk değilim. Bak ben bize inanıyorum. Eğer kalırsam bizim için değişirim. Senin için büyürüm. Söz veriyorum her şeyi yaparım. Sera, lütfen bana son bir şans daha ver. Sana söz veriyorum her şeyi değiştireceğim.
Ya bak. Ben kalırsam senin için kalacağım biliyorsun değil mi salak? Evim yok, işim yok.
Bende kalırsın. Yani iğrenmezsen tabii. O horlarım, çoraplarım fena kokar. Dağınığım. Ama sana çok aşığım.
Sen çok aptalsın.
Sen de çok güzelsin.
Kağıt kesinden daha çok çok acıtır. Hemen geçmez öyle bir Vicdanın izi. Aklımda ne varsa dilimde hepsi. Sadım herkesten önce arazi. Kalbimde kırılmadık yer mi bıraktı? Yaptığıyla söylediği nedense farklı. Mazlumun ahı aheste aheste alınır. Bırakın kazandım zannetsin zavallı.